Allahu Zülcelal ve Cemalü Teala ve Tekaddes Hazretlerine, celal zatına, kemal sıfatlarına layık hamdü senalar, sonsuz şükürler olsun ki yokluk aleminden bizleri fani bir hayata, fani hayattan ebedi hayatın yolculuğuna yollu buyurmuştur. Tabii ki yokluk aleminden fani bir hayata doğru yolcu olduk. Tabii faniler geçicidir, yok olucudur, zail olucudur. O fani hayat ile sonsuz hayatı kazanmak için gurbet hayatına gönderilmiş birer insanlarız. Küllü naimin zâile. Her nimet yok olup gidicidir. Dünyaya geldiğimiz, akıl sahibi olduğumuz andan itibaren düşünmeye başladığımız vakitte işte bir dünyaya bakıyoruz, hep gelenler gidiyor. Kendimize bakıyoruz, biz de gidiyoruz, yaşlanıyoruz, gençlik gidiyor. Hep zail oluyoruz. Hem maddi hem manevi bu hayatta neler varsa hep yok olup gidiyor. İlla <clears throat> naime ehlil cennet. Cennet ehlinin nimetleri zail olucu, geçici, tükenici nimetler değiller. Onları kazanmak için bir gurbetteyiz. Ama onları kazanmak için bir gurbetteyiz. Bunu iyi düşüneceğiz, iyi çalışacağız. Bu dünyada da insanoğlu ebedi nimetlerini kazanacağı bir gibi yok da edebilir. Yani herhangi bir ibadetimizde eksikliğimiz varsa o ibadeti, eksik ibadetimizle cennetin nimetlerini kaybetmiyor muyuz? İnancı olan her insan onu iyi bilir, izaha ihtiyacı yoktur. Her <clears throat> kaybettiğimiz ibadet cennet nimetlerinden kayıptır. Her günah cennet nimetlerini kaybedip cehenneme götürecek bizi sebeplerdir.
Onun için her nimet zail olucudur dediğimiz vakitte sade dünya nimetleri değil, dünya içerisinde. Cenneti de dünyada kazanabiliriz, cenneti de dünyada kaybedebiliriz. Cennetlik de dünyada olabiliriz, cehennemlik de dünyada oluruz. Küllü hemmin mungadun illa hemme ehlin nar. Ama her sıkıntının sonu gelir dünyada. Ne kadar çilelerin, meşakkatlerin, darlıkların içerisinde insan olursa olsun hepsinin sonu gelir. Ama illa hemme ehlin nar. Cehennem ehlinin sıkıntısının sonu gelmez. Onun için bu hayat yolculuğumuza, hayatımıza dikkatimizi çekip acaba cennet nimetlerini kazanmak için ibadetlerimize devam edebiliyor muyuz? Cehennemden kurtuluşumuz için acaba Allah'ın yasaklarından, hoşlanmadıklarından uzaklaşabiliyor muyuz? Tabii ki bunları anlatırız, bize de anlatırlar. Ama bir hayali bir dinleyişle dinliyoruz. Hayalen bir şey dinlediğimizi zannediyoruz. Hakikat olarak dinlesek halimiz böyle olacağı değil. Şimdi bize neler anlatırsalar anlatsınlar, hiçbir şey değişmiyor. İster cennete bizi götürecek iyilikleri bize anlar, bize anlatsınlar. İsterse cehenneme götürecek kötülükleri bize anlatsınlar. Asıl anlatan Allah ve Resulüdür. Ama bir şey değişmiyor. Hiçbir çare değişmiyor. Hepimiz kendi halimize dikkatimizi çekersek öğreniriz. Ama yarın <clears throat> yarın bu aleme gözümüzü kapayınca o zaman akıllanacağız. O zaman hep her şeyi olduğu gibi göreceğiz, olduğu gibi anlayacağız. فَبَصَرُكَ الْيَوْمَ حَدِيدٌ. O zaman gözleriniz ne güzel görecek. O zaman göreceğiz. Şimdi göremiyoruz. O zaman فَهَلْ لَنَا مِنْ شُفَعَاءَ فَيَشْفَعُ لَنَا. O zaman ah keşke bir şefaatçi olsaydı da bize şefaat etsin diyecektik.
Ev nurettu fenamel. Ya keşke bir insan olsa da bizim dünyaya dönüşümüze yardımcı olsa da e, dünyaya gitsek de salih ameller işleyelim dediriyor Halik. Acaba biz bu sözü söyleyecek miyiz? Yoksa dünyada ibadet görevlerimizi hakkıyla yerine götürüp de bu hasretlikten kurtulabilecek miyiz? Veya <clears throat> Allah'ın yasaklarını, Allah'ın yasaklarını terk edip de cehennem yolcusu olmaktan kurtulabilecek miyiz? Acaba bir şefaat, insanlara nasihatçılık, dünya nasihat etmek da bir en güzel bir şefaattır. Cehennemden kurtulacağımız kötülükleri <clears throat> terk etmeyi cennete bizleri götürecek iyilikleri bize öğretiyorlar. Çünkü en güzel şefaatçi günahları terk etmek. En güzel şefaatçi ibadetlerimiz. Onun için Peygamberimiz ibadetleriniz sizi cennete götürecek adımlarınızdır. Devam edebiliyor muyuz yolculuğumuza? Bakıyoruz ki elhamdülillah Ramazan-ı Şerif'teki <clears throat> halimizle Ramazan-ı Şerif çıktıktan sonraki halimiz acaba birbirine benziyor mu? Aslıyla Ramazan-ı Şerif'ten sonra Peygamberimizin daha çok ibadet etmelisiniz ki Ramazan-ı Şerif'teki mükafata kavuşabilirsiniz. Çünkü orada ibadetlerimizin sevabı katlanmıştı. Ama Ramazan-ı Şerif'le iş bitmiyor. Bu hayat yolculuğu devam ediyor. İbadetleriniz cennet yolunun adımlarıdır. Hangisi olursa olsun, hangi hayır hasenatlarınız olursa olsun, isyanlar da cehennem yolunun adımlarıdır. Hangisi olursa olsun. Birisiyle cennete yaklaşırsınız, birisiyle de cehenneme yaklaşırsınız. İyilikleriniz cennet yolunun adımları. Acaba o yolda ne kadar sebat, devam, kararlılığımız var? Allah kullarından ibadette devam ister. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de hayrul amel edvemuha. Amellerin hayırlısı devamlısı olandır.
Devamlı ibadet insanoğlu için en büyük bir kazanç, devamlı küçük olsa bile günah en büyük zarardır. Çünkü <clears throat> tamlalarla havuzlar dolar, tamlalarla havuzların suyu boşalır. O gün çok defa küçük zannettiğimiz bir günah bizim için çok büyük günahlardan daha zararlıdır. Çünkü o tamla damla yığılıyor. Büyük günahlar karşısında insan bir gün oturur, düşünür, pişman olur, tövbekar olur. Ama öteki küçük dediği bir günahı bir defa günahı küçümsediği için en büyük günah işlemiş oluyor. Günahın hiçbir zaman küçüklüğüne bakmayınız. Bakınız kime isyan ediyor? Hoşlanmayan kim? Onu yasaklayan kim? Allah'a isyan hiç küçümsenir mi? İbadetinizi de hiç küçümsemeyiniz. Çünkü bakınız, o ibadeti emreden kim? Allah'ın emrettiği bir şey küçümsenir mi? Onun için o şey hiç küçümsenmemesi gerekir. Birisi günahtır. Çünkü küçük günahlara devamlı büyük günah olur. Havuz doluyor. Bir de arkasından hem Allah'a karşı isyan işliyor hem de küçük görüyor onu. Onu küçük görmek büyük günahtan daha büyük günahtır. Birisi de risk. Allah risk verdiyse sana, onda küçümseme Allah'tan geliyor. Allah'ın hediyesidir. Sevdiğiniz birisinin size vermiş olduğu hediyeler ne kadar değerli olur. Ama sevmediğiniz, hoş görmediğiniz bir insan ondan daha çok hediye verse size hiç değeri olmaz. Ama sevdiğinizin muhakkak size hediyesini çok büyük görürsünüz. Onun için Allah'ın rızkı, ihsanı küçümsenmez. Birisi de ibadette küçümsenmemesi gerekir. Çünkü Allah'ın hoşlandığı bir şeydir.
Bunlara bakınca ilk küçük görülürler ama en büyük günah onları küçük görmekten meydana gelir. Elâ tezderû nimetallah. E Allah'ın nimetini nasıl küçümsersiniz? Zaten hiç küçüğü yok ki Allah'ın nimeti. Çok olduğu için bize göre nimetler küçük görülüyor. Ama <clears throat> susuzluktan ölüme mahkum olduğun vakitte bir damla su bile ne kadar kıymetli. Bir lokma ekmek ne kadar kıymetli. Yarın ahiretimizi de öyle görmeliyiz, öyle düşünmeliyiz, öyle anlamalıyız. Zerre kadar efendi günahı terk etmiş olsaydık da cehennemlik olmasaydık anını düşünelim. Evet, o küçük dediğimiz zerre kadar bir günah bakın ne kadar, ne kadar büyük, ne kadar onu terk etmek kıymetli. Zerre kadar sevapla kurtulacağınız an geldiği vakitte terazinin başında, o zaman bakın ki zerre kadar, zerre kadar sevap ne kıymetli bir şey imiş. Ama bunları bu hayatta düşünmeye gayret edelim de tedbirlerimizi güzelce almayı unutmayalım. Onun için ibadetlerimiz cennet adımlarıdır diyor Allah'ın Resulü. İsyanlar cehenneme bizi götüren adımlardılar. Allah'a karşı saygılı, terbiyeli olmak da bizi Allah'a kavuşturacak iyiliklerimizdir. Allah'a kavuşmak istiyorsa bir insan ona karşı edebini, saygısını takınması gerekiyor. Allah Teala her yerde, her an bizleri gördüğü inancıyla yaşıyoruz. Allah Zülcelal her an bizleri <clears throat> kontrol altında sakladığı inancıyla yaşıyoruz. Ve Allah-u Zülcelal Teala ve Tekaddes Hazretleri dişimizi bildiği, gördüğü gibi içimizi gördüğüne inancıyla yaşıyoruz. Onun için Allah'a kavuşmanın yolu edeptir. Edep mi Allah? Allah'a karşı saygı. Tabii ki bu saygıyı kaybedince insan o zaman kötülüklerin, şerlerin kapıları açılıyor.
Allah'a <clears throat> karşı edebini, saygısını kaybettiği vakitte ibadetinde tembelleşmiş oluyor. Onun için bu hayatımız elimizdeyken فَهَلْ لَنَا مِنْ شُفَاء, aa keşke bir şefaatçi olsa da bize şefaat etse diyeceği bir gününüzü şimdiden düşünün. En güzel şefaatçi Allah kitabını göndermiş, Kur'an-ı Kerim. Onun için Habibine de utlü mâ uhiye ileyke min kitab-ı Rabbik. Rabbinin kitabını oku. On, orada Allah neye doğru dediyse doğrudur, neye yanlış dediyse yanlıştır, neye iyi dediyse iyidir, neye kötü dediyse kötüdür. Her şeyin ölçüsünü Allah-u Zülcelal kitab-ı ilahisinde yerleştirmiş ve bize göndermiş. Onun dışında iyi, kötü diye bir şey düşünülmez. İyi, kötü Allah'ın iyi kötü dediğidir. O da onun ölçüsü de Kur'an-ı Kerim olduğu için Cenab-ı Hak buyurur ki <clears throat> "Ütülü mâ uhiye ileyk", sen Habibim oku sana vahyettiğimiz kitabı. Onu bir oku. Ama onun dışında başkaları iyi dediklerine iyi demeyi düşünme. Başkalarının kötü dediklerine kötü demeyi düşünme. O zaman Allah'a şirk koşmuş olursun. Allah bir şeyi iyi demenin <clears throat> sahibidir. Başka onun karşısında birisi de bir şeye iyi deme gücünün sahibi değildir. Eğer düşünülürse o zaman onu Allah'a karşı şerik koşmuş olur. وَلَنْ تَجِدَ مِنْ دُونِهِ مُلْتَحَدًا. Arada vasıta yoktur. Ya Allah'ın iyi dediğini iyi diyeceksin, kötü dediğini kötü diyeceksin. Hem Allah'ın iyi dediğine iyi diyeceksin, başkasının da iyi dediğini iyi dediğin vakitte iki yol meydana çıkıyor. Cennetle cehennem arasında, imanla küfür arasında bir yol çıkmış oluyor meydana. Tevhidle şirk noktasında bir hakikat çıkıyor yeniden. O gün Peygamberimize seslenip bizleri uyarıyor Cenab-ı Hak. وَلَنْ تَجِدَ مِنْ دُونِهِ مُلْتَحَدًا. Onun arasında bir çilecek bir vasıta, bir insan yoktur. Onun için Allah'ın gönderdiği kitab-ı ilahisine dikkatimizi çekip Allah neleri emrediyorsa iyidirler, neleri yasaklamışsa kötüdürler, neleri iyi demişse iyidir, neleri kötü demişse kötüdür. Hiçbir beşerin, hiçbir ferdin, hiçbir varlığın burada yetkisi yoktur.
Bu inançla la ilahe illallah demeye gayret edelim. Onun için Allah'a kulluğumuzun temel asasları, ezan okunuyor mu yoksa?
Yeni başladı hocam. Yeni başladı.
Yeni başladı. Okunuyor, okunuyor.
Yeni başladı.
Ha. Allah-u Zülcelal Teala ve Tekaddes Hazretlerine ibadetlerimiz cennet yolunun adımları. İsyanlarımız cehennem yolunun adımı. Allah'a kavuşmak isteyenin adımları Allah'a karşı edep, saygı, Allah'tan haya, utanmaktır. Onun için kulluğumuzu da dört temel asasın içerisinde düşüneceğiz. Şimdi ben Allah-u Teala beni yaratmış, ben Allah'ın kuluyum. Bu kulluğumuzu temel dört meselemizin içerisinde her zaman düşüneceğiz. El-vefâ'u bil-uhud. Allah'ın kuluysan Allah ile anlaşmalarına bağımlı kalacaksın. Hem Allah ile anlaşma hem mahlukla anlaşma olmaz. Bu ittifaken şirktir, bu ebedi cehenneme götüren bir yol. El-vefâ'u bil-uhud. Allah ile anlaşmana bağımlı. Nerede? İki temel asasta bağımlılığımız. Bir yasaklarını terk edeceğimiz, bir emirlerini yerine götüreceğimiz. Allah ile anlaşmamızdır. İmanımızın, inancımızın arkasındaki anlaşmamız onlardır. Onun için <clears throat> el muhafazatu lil hudud. Allah'ın koymuş olduğu sınırları muhafaza etmek. Yasak sınırları koymuştur Allah. Bu yasak sınırlarını beşerin kaldırma yetkisi yoktur. Onları kaldırmaya teşebbüs eden kim olursa olsun Allah'ın karşısında Firavun gibi kendisini reddetmiş olur. Herhangi bir insan olursa olsun onunla eşittir. Sınırlar Allah koymuştur. İyiliğin, kötülüğün, doğrunun, yanlışın, helalin, haramın. Onun için Allah ile anlaşmayı yerine götürmek, Allah'ın koyduğu sınırları aşmamak ve bazı sınırlara da yaklaşmamayı emrediyor. Kadın erkek arasındaki sınırlara ve la tekrabuhunne. Oraya hiç yaklaşmayın. Ama insanlık da evvela Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kadın erkek ilişkilerini haramlık salamlığı yıkmışlar. Niye?
Çünkü şeytan babamız Adem, annemiz Havva'yı isyan ettirerek elbiselerini evvela çıkartmış, çıkarmaya sebep olmuş. O hikmetleri var onların, vakit bitti. Onun için şeytan hep daima insanlığın evvela zahiri elbisesinden, hayasından uzaklaştırmak, sonra imanın elbisesi takvadır. Allah korku elbisesini çıkartır. Onun için anlaşmalara bağımlı sınırları aşmamak, bazı sınırlara hiç yaklaşmamak. Er-rıza bil mevcud. Allah ne vermişse sana ona razı olacaksın. Rızkına karşı şikayetçi olma, darlanma. Razı olursan gerisi gelir ama razı olmazsan gerisi gelmez. O zaman sıkıntılar artar artar gider. Hangi haldeysen, hangi andeysek, bugün, bu an, bu dakika benim için en hayırlısı bu demektir rıza. Kul Allah'tan razı olmazsa Allah kulundan razı olur mu? Radıyallahu anh. Allah'tan razı olacağız da bizden razı olacak. Razı ne? Her halimizde hastaysak demek ki bu anda benim için en hayırlısı buydu. Tabi çare tedavileri hep ciddi. <clears throat> Ve sabru bil mefkud. Dördüncüsü de kaybettiklerinde de sabır. Çünkü Allah-u Zülcelal bazı verir, bazı alır. Ama verirken nasıl seviniyorsa kul, alırken de sevinmesi lazım. O aldığı ya onu cehennemden kurtaracak veya onu cennetin yüksek derecelerine götürecek veya Allah'a kavuşturacak. Onun kulluğu dört temel asasın gerisinde muhafaza etmeyi unutmayın. Onun için Allah-u Zülcelal da bu hakikatleri hem anlayıp hem yaşamayı hem de unutmamayı hem de ibadetlerimize devam etmeyi, günahları terk etmeye gayret etmeyi de cümlemize nasip etsin. El Fatiha.